Bugün ne yapıyoruz diyecek olursanız, bugün ben kasmayacağım. Sadece e, tekli Ü Ş N'de nasıl Fatih olur onu anlatacağım. Şimdi geliyoruz buradan değil mi? En önce bastım zaten. Burada tekli Ü Ş N oynayacaksınız. Tek bunları biliyorsunuzdur. Bunları yani. Tekli Ü Ş N. Ben daha çok tekli Ü Ş N'ye yöneleyim. Daha kolay. Yani bana göre daha kolay. Benim arkadaşım yok şey olarak oyunda yok. Oyun oynayan pek arkadaşım yok. Ben bugün iki yüz kırk dört puan kastım. Daha da kasacağım. Bunu üç yüz puan doğru çıkaracağım. Ve benim Fat-, ben Fatih'te kırk sekiz yaklaşmışım. Ve şu an yedi yüz kaç lan o? Dur bir hadi. yedi yüzlerde falan bir şey puanım var. yedi yüz küsürlerde. yedi yüz seksen altı mı? Okuyamadım ya. Bekleyin bekle. Şuradan şimdi bak nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Okuyamadığımda büyük geldiğinde. Şöyle yapıyorum ve şunu şuradan alıyorum. yedi yüz seksen altı puanımız var, tamam mı? Ben bu yarın şu an kaç? dört bin altı yüz mü? dört bin altı yüz küsür. Şimdi bu bugün yani gece üçten sonra üçü on geçeden sonra yani kaç olur? dört bin dokuz yüz küsür puanlar olur askeri puan galiba. Tabii benim tahmin ettiğim şekilde. Şimdi sezon geldi. Cuma pazar geldi galiba. Dur bekle. Aynen pazar geldi. Pazar bir, pazar sekiz, salı üç, çarşamba dört. Bugün perşembe olacak. Çarşamba dört. dört günde ben her gün iki yüz küsür puan kastım ve bugün üç yüz küsür olacak gibi. Ve dört günde ben hmm, Platin birden kaç dörte geldim. Kadem böyle. Şimdi ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Geçip ya yeni şarkımız da bu arada yayında izlemezseniz izlemezseniz üzülürüm abi. Şimdi geleceksiniz, tamam mı? Geleceksiniz. Ben biraz kalacağım. <laughs> Şimdi geldiniz hani videoya. Videoya alaka. Oyuna girdiniz hani arkadaşlar. Bir şey demeyeceğim. Oyuna girin. Bakın uçağa. Uçak moddan geçiyorsa mod atlayın. Moddan gelmiyorsa bakın şimdi bu mod hani şey yükselmeli ya falan hani aynı dünyası gibi. Aga be. Ben oyuna başlayalı üç yıl oldu mu lan? Bu hesapla başlayalı. Diğer hesapla dört yıl da neyse konuşuyor değil. He bu arada pop atmayı unutmayın.
Mesela şöyle. <laughs> Şimdi gelin abi. Gidin bir yerde yatın. O motor atla at, çok mu uzak? sekiz yüz dokuz metre mi var? Atlayamıyor musunuz? Atlayın, paraşütü açın. Uçun. Uçun, uçun. Moda doğru uçun. Hem adam hızlı biter, hem oyun iyi geçer. Hmm. Sağlam maçsa zaten sıfır killiniz bile varsa, kill bile yoksa yani. Sıfır, sıfır, sıfırsınız bile. Gidin abi. Maç sağlamsa ilk ona girerseniz artı otuz falan veriyor. Tabi Elmas Ligi'nde. Taç Ligi'nde vermiyor. Taç korumanız mı var? Aslında kadar korumayı harcayın abi. Bakın bende şu an dört tane var galiba. Nerede? Aynen dört tane var. O dört tane korumayı abi git harca. Ha yani. Git harca, niye harcamıyorsun ki? Ondan sonra geldin. Girdin. Şimdi oyuna. Livik kasmayın bu arada. Tek düşemde Livik kasılmaz. Ben daha doğrusu tercih etmiyorum. Kendim etmiyorum. Siz edebilirsiniz tabi. Gidin yatın bir eve. Bekle, keyfine bak. Git çayını al, kahveni al. Suyunu al, yemeğini al, ye. Ben öyle yapıyorum. Dizini aç, filmini aç. Ne izliyorsan onu aç. Ah mis. Ben öyle yapıyorum abi. Ama tabii e, biz de böyle yapmak zorunda mıyız derseniz değilsiniz. Herkes kendi zevkine göre. Ben sadece taktik veriyorum. Neyse bugün benden bu kadar mı olsa? Olsun hadi. E bu arada ben onu hocaya aldım. Ne aldım? Ne aldım? X Suite diyecektim. X Suite alamayız. Çok ayıp. Set aldım. Nihai set aldım. Yeni premium'da pazartesi günü geliyor. elli altı tane şundan. elli üç tane şundan. kırk tane şundan. Pre malzemeden. Adını bile bilmiyoruz falan gibi. Ben de baya hatta bir çekiliş yapıp tabi bu izlenirse. Çekilişte şu elli K'lık popülerliğimi kim attı? Be, <laughs> tamam. elli K'lık popülerliğimi atsak. Hı? Ne dersiniz? Bence olur. Hı? Hı? Benden bu kadardı. Yani hadi bay bay. Evet beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, katılmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bunu unutmayın. Bye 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 bye.